Şefaat ya Resulallah. Nefsimiz tükenmeyen istekleriyle bizi kendine köle ettiğinden beri belimiz günah yüküyle iki kat oldu. Allah aşkı, Resulullah aşkı yerine gönlümüze dünya sevgisi doldu. Bizim bu sahte efendilerimiz gözümüze ve gönlümüze sahip oldukları için önümüzü, sonumuzu göremez olduk. Kıyameti, ahireti, o korkunç mahşer gününü arada bir hatırlamakla beraber adeta unuttuk. Bu halimiz nereye varacak? Bu çıkmazdan bizi kim kurtaracak? Süleyman Çelebi'nin asırları aşıp gelen mübarek sesi yüreğimize su serpiyor. Merhaba ey asi ümmet melceği, merhaba ey çaresizler eşfai. Karanlık gecede şimşeğin ortalığı bir an aydınlattığı gibi şefaat ümidi de kararmış gönüllerimizde şimşek gibi parıldıyor. Şefi, Ruzi, Ceza Hazretlerine layık bir ümmet olamamanın mahcubiyetiyle başımız yerde Süleyman Çelebi'nin niyazını tekrarlıyoruz. Merhaba ey rahmeten lil alemin. Merhaba. Sensin şefi'al müznibin. Müminlerin son ümidi olan şefaat-i peygamberiyi anlatan hadis-i şerifler, günah kiriyle paslanmış gönüllerimize yeni bir canlılık getirebilir. Resul-i Kibriya Efendimiz bir gün ashab-ı kiramıyla sohbet ederken onlara mahşer gününden ve o dehşetli günde müminlere nasıl şefaat edeceğinden bahsetti. Ben kıyamet gününde bütün insanların efendisiyim diye söze başladı. Sahabe-i güzini çok sevindiren, bizim gönlümüzü de kurtuluş ümidiyle kanatlandıran bu uzun sohbetin esasları şöyledir. Kıyamet gününde Allah Teala bütün insanları düz ve geniş bir sahada toplayacak. Orası öylesine düz ve geniş bir meydan olacak ki biri çağırınca sesini herkese duyurabilecek. Hatta mahşer halkına bakan biri bir bakışta onların hepsini görebilecek. Bu sırada güneş insanlara o kadar yaklaşacak ki mahşerdekilerin sıkıntısı dayanıl- dayanılamayacak bir hale varacak. O zaman insanlar kendi aralarında konuşmaya başlayarak bu faciadan bizi kurtarması için Allah Teala'dan yardım dileyecek bir şefaatçi bulalım diyecekler. Akıllarına Adem Aleyhisselam gelecek. Ona varıp ey bütün insanların babası! Allah Teala seni yüce kudretiyle yarattı. Sana kendi ruhundan hayat verdi. Melekleri sana secde ettirdi. Perişan halimizi görmüyor musun? Bizim için Cenab-ı Mevla'dan şefaat dile diyecekler.
Adem, Cenab-ı Vacibül Vücudun o gün çok celalli olduğunu, şimdiye kadar böylesine gazap buyurmadığını hatırlattıktan sonra yasak meyveden yemek suretiyle büyük bir günah işlediğini, kendisini şefaat edecek durumda görmediğini söyleyerek vay benim nefsim, nefsim, nefsim diye sızlanacak. Sonra da onlara Hazreti Nuh'a gitmelerini tavsiye edecek. Şefaat ümidiyle kendisine başvuranlara Hazreti Nuh tıpkı Adem Aleyhisselam gibi kendi günahından söz ederek onları İbrahim Aleyhisselam'a gönderecek. O Hazreti Musa'ya, Hazreti Musa Hazreti İsa'ya, o da Sultanül Enbiya Efendimiz'e gönderirken Allah Teala'nın çok gazaplı olduğunu, işledikleri günahlar sebebiyle kendilerini şefaat etmeye yetkili görmediklerini söyleyecekler. Ve vay nefsim, vay nefsim dile ağlayıp sızlayacaklar. Burada bir dakika nefeslenerek Süleyman Çelebi'nin kulaklarımızda yankılanan sesini, bütün peygamberlerin sultanı sensin, evliyanın ve seçkin insanların gözlerinin nurusun deyişini Mefhar-ı Mevcudat Efendimizin ümmetinden olmanın şeref ve iftiharıyla hatırlayalım. Sensin ol sultanı cümle enbiya, nuri çeşmi evliya bü asfiya. Kendisinden sadece ümmetinin değil, peygamberlerin bile şefaat beklediği fahri kainatın bütün peygamberlerin efendisi olduğu şeref hanım da çok güzel ifade etmiştir. Geldi nice peygamberi zişan mücihana, sen cümlesine seyyüdü servetsin efendim. Şimdi Nebeviler serverinin hadisindeki gönül okşayan müjdeli ifadelerine dönelim. İnsanlar Resul-i Kibriya'ya gelerek onun son peygamber olduğundan ve bütün günahlarını Allah Teala'nın affettiğinden bahisle şefaat isteyecekler. O zaman Peygamberler Sultanı Efendimiz Arş-ı Rahman'ın altında secdeye kapanacak ve Allah Teala'nın kendisine orada öğreteceği hamdü sena ifadeleriyle Cenab-ı Mevla'ya ham, hamd ettikten sonra Ya Rab ümmetim, Ya Rab ümmetim, Ya Rab ümmetim diye yalvaracak. Bunun üzerine kendisine şefaat et, etme imkanı tanınacak. O da ilk önce sorgusuz sualsiz cennete girecekleri cennete götürecektir. Bu şefaat Hatemül Enbiya Hazretlerinin mahşerdeki büyük şefaatidir. Daha sonra şefaatleri hiçbir şirk ve küfür şüphesine bulaşmadan samimi bir gönülle La ilahe illallah Muhammedun Resulallah diyen müminlere varıncaya kadar ümmeti Muhammed'i kucaklayacaktır. Efendimiz Hazretlerinin şefaat talebinin reddedilmemesinin çok güzel bir gerekçesi vardır. Bütün peygamberler kesinlikle kabul edilecek dualarını hayatlarında yapmışlardır. Fakat Hazreti Fahri Alem bu dünya bu duasını ümmetine şefaat etmek üzere ahirete bırakmıştır. Kıyametin o dehşetli hesap günlerini düşünen, mahşerin kalplere derin hüzün ve ürperti veren korkunç sahnelerini hatırlayan ümmeti Muhammed, Şefii Ruzi Ceza Hazretlerine tutunma, onun merhamet dolu bakışlarına nail olma ümidiyle on dört asırdır şefaat ya Resulallah diye yalvarıp yakarmışlar, inleyip ağlamışlardır. Söz sanatının ustası olan değerli şairlerimiz şefaat niyazlarını son derece yüksek bir edep içinde ve pek ahenkli bir şekilde ifade etmişlerdir. Onların bu duygulu yakarışları, boyun büküp yalvarışları, gönlü şefaat ümidiyle yaralı kuşlar gibi çırpınan Müslümanları duygulandırmış, onlar da kendilerini bu güzel şiirleri söyleyenlerin yerine koyarak şefaat ümidiyle saadet gözyaşları dökmüşlerdir. Resulullah aşkını ve şefaat niyazını pek yanık ifadelerle dile getiren aşıklarımızdan biri Osman Şems'tir. Naatına şöyle başlıyor. Nedamet eşki çeşmimden revandır ya Resulallah. Ki cürmüm çok, işim ahü figandır ya Resulallah. İnayet kıl, kerem kıl, merhamet kıl geç günahımdan ki affetmez isen halim yamandır ya Resulallah. Şebi firkatte kaldım, pertev endaz olmadı bir dem, cemalin afitapı çok zamandır ya Resulallah. Şair bu beytte diyor ki, Ya Resulallah, mübarek yüzünün güneşi hayli zamandır beri bir an için olsun aydınlatmadığından ayrılık gecesinde kaldım. Osman Şems daha sonra Resulullah'ın kapısının insanı bütün korkulardan kurtardığını ve kendisinin de o kapıya yüz sürdüğüne temasla şefaat niyazını şöyle dile getiriyor. Yüz vurdum, yüz urdum kesmem ümit olsa ger dağlarca isyanım, kapın toprağı kim darül emandır ya Resulallah. Daha önceki sohbetimizde Şeyhül İslam Çelebizade Asım Efendi'nin naatından bazı beyitler sunmuş, onun uzun hac yolculuğundan peygamber hasretiyle yanan gönlünün figanından yankılar nakletmiş ve Resul-i Kibriya'ya "Ey cümle alemine mashı atası hakkın, senden olursa senden olur olursa Asım fakire çare" yalvardığını nakletmiştik. Günahkarım, günahkarım, günahkarım Nazım Asa, şefaat kıl.